Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Her yıl Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Milipol Katar Güvenlik ve Sivil Savunma Fuarı'nda Türkiye'nin savunma sanayi dikkatleri üzerine topladı. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani, Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ hakkında Ares Tersanesi Yönetim Kurulu Başkanı Kerim Kalafatoğlu'ndan bilgi aldı. Meteksan Savunma ve Ares Tersanesi işbirliğiyle geliştirilen ULAQ silahlı insansız deniz aracı, ilk kez iki bin yirmi yılı içerisinde tanıtılmıştı. Geçtiğimiz aylarda denize indirilen ULAQ silahlı insansız deniz aracının, iki bin yirmi bir yılı içerisinde fiili atış icra etmesi planlanıyor. dört yüz kilometre seyir menziline, saatte altmış beş kilometre sürate, gündüz, gece görüş kabiliyetine, milli kriptolu haberleşme altyapısına sahip ve gelişmiş kompozit malzemeden üretilen silahlı insansız deniz aracı keşif, gözetleme ve istihbarat, su üstü harbi, asimetrik harp, silahlı eskort ve kuvvet koruma, stratejik tesis güvenliği gibi görevlerin icrasında karadan mobil araçlarla ve karargah komuta merkezinden veya yüzer platformlardan kullanılabilecek. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ, milli füze sistemleri üreticisi Roketsan ürünleri olan dörtlü podu ile iki virgül yetmiş beş lazer güdümlü füze Cirit ve ikili lançeri ile lazer güdümlü uzun menzilli tank savar füze sistemi ile donatıldı. sekiz kilometrelik menzili ile sınıfının lideri konumundaki Cirit, kara ve deniz platformlarının yanı sıra helikopter, sabit kanatlı uçak ve insansız hava araçlarına entegre edilebiliyor. Hassas güdümlü tanksavar füze sistemi L-UMTAS ise, sekiz kimlik menzili, lazer güdüm yeteneği ve zırh delici tandem harp başlığı ile sabit ve hareketli kara ve deniz hedeflerine karşı etkin bir silah sistemi olarak öne çıkıyor. Cirit ve L-UMTAS silah sistemleri, kara araçları, sabit platformlar ve deniz platformlarında da kullanılan Roketsan'ın stabilize taret sistemi ve gemi üstü ekipmanları ile birlikte ULAQ üzerinde yer alıyor. Deniz testlerinin tamamlanmasını müteakip, iki bin yirmi bir yılı ilk çeyreği sonunda atış testlerinin gerçekleştirilmesi planlanıyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.